Allah'a ve Peygambere sallallahu aleyhi alihi ve sellem yalan isnat etmenin orucu bozduğunu bilen bir kimse, yalan olduğuna inandığı bir şeyi onlara isnat ettikten sonra söylediği şeyin doğru olduğunu anlarsa orucu sahihtir. Başkasının uydurduğu bir yalanı bilerek Allah'a, Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi alihi ve sellem veya masum imamlara isnat eden oruçlunun orucu batıl olur. Ancak o yalanı uyduran şahsın dilinden aktarmasında herhangi bir sakınca yoktur.